Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından birinci dereceden eşitsizlikler köşe taşı 7'deyiz. Hemen sorumuza bakalım. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi nedir demiş bize. Biz eşitsizlikleri çözerken x'in ortada yalnız kalmasını isteriz. Fakat burada gördüğüm şey, burada bir de paydada 2 var arkadaşlar. Ben bu paydadaki 2'den kurtulmak istiyorum. O yüzden eşitsizliğin her tarafını 2 ile çarpacağım. 2 pozitif sayı olduğu için şanslıyız. Biz eşitsizlikleri pozitif sayıyla çarptığımızda eşitsizliklerin yönü aynı kalır. Tamam. Şimdi bakın yapıyorum. Şöyle bir önce yazayım. Biraz boşluk bırakayım burada. Ve dediğim gibi arkadaşlar paydadaki 2'den kurtulmak için her tarafı bakın 2 ile çarpıyorum. 2 gördüğünüz gibi sadeleşti. Sol taraf eksi 4 yaptı. Küçük eşit. Ortaya aynen yazıyorum. Küçük 6. Şimdi ortada x'li ifade kalsın istiyorum. O yüzden biri bir sağ, bir de sola atacağım. Ve ortada şu an eksi 5x kaldı. Eksi 5 küçük eşit, eksi 5x küçük 5 yaptı. Şimdi artık arkadaşlar ortada x yalnız kalsın istiyorum. O yüzden her tarafı eksi 5'e böleceğim. Yalnız eşitsizliğimizi arkadaşlar biz negatif bir sayıya bölersek eşitsizlik sembollerimiz yön değiştirecek. Bakalım. Eksi 5'e bölüyorum. Burası artık küçük eşit değil, büyük eşit. Eksi 5'e böldüm. Burası artık küçük değil, büyük. Yine burayı da ne yaptım arkadaşlar? Eksi 5'e böldüm. Bunlar sadeleşti. Eksi 5'i eksi 5'e bölersek 1 yapar. 1 büyük eşit x büyük eksi 1 mi yaptı arkadaşlar? Bununla şu aynı ifadeydi. Eksi 1 küçük x küçük eşit 1. Bana çözüm kümesi soruluyor. Sol taraf eksi 1 ile sınırlı ve burası küçük işareti var. O yüzden açık parantez kullanacağım. Sağ taraf 1 ile sınırlı ve burada küçük eşit var. O yüzden arkadaşlar kapalı parantez kullanmak zorundayım. Devam edelim. Bu ilk sorumuzdu. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Yine arkadaşlar paydada 3'ü görüyorum ve bu paydadaki 3'ten kurtulmak isteyeceğim. Önce bir şöyle biraz boşlukla yazalım. Ve her tarafı paydada 3 yazdığı için 3 ile çarpıyorum. Ve buradaki 3'ler ne yaptı? Sadeleşti. 9 küçük 2x eksi 1 küçük eşit 21 yaptı. Şimdi ortada x'li ifade yalnız kalsın istiyorum. O yüzden eksi 1'i bir sağa bir sola atıyorum. Ortada 2x yalnız kalıyor.
Burası 10 küçük 2x küçük eşit 22 yaptı. Şimdi arkadaşlar ortada x yalnız kalsın istediğimiz için her tarafı 2'ye böleceğim. Pozitif sayıya böldüğüm için eşitsizliklerimin yönü aynı kalacak. 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Şimdi arkadaşlar bana kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Buraya da yazayım aynı şekilde. Burada 6 var, 7 var, 8 var, 9, 10 ve 11'de de dahillik olduğu için 11'de yazmak zorundayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 farklı x tam sayısı bulunuyor. Devam edelim. Evet, bu eşitsizliğin çözüm kümesi nedir denilmiş. Yine payda da 5 görüyorum arkadaşlar ve bu 5'ten kurtulmaya çalışacağım. Bakalım. Eksi 4 yazıyorum şuraya. Küçük. Biraz uzağına. Ortadaki ifadeyi yazıyorum. Küçük eşit 2. Paydadaki 5'ten kurtulmak için her tarafı 5 ile çarpacağım. 5'ler sadeleşti. Burası eksi 20 yaptı. Küçük. 6 eksi 2x küçük eşit 10 yaptı. Şimdi ortada x'li ifade kalsın istiyorum. Yani ortada eksi 2x kalacak. 6'yı bir sağ bir sol atacağım arkadaşlar. Burası 10 eksi 6 yaptı. Burası da eksi 20 eksi 6 yaptı. Yani sol taraf eksi 26, orta eksi 2x, sağ tarafta ne yaptı? 4 yaptı. Şimdi ben ortada x yalnız kalsın istiyorum. Ama burada eksi 2x yazıyor. Her tarafı eksi 2'ye böleceğim. Negatif sayıya böldüğüm için de eşitsizlik sembollerim yön değiştirecek. Artık küçük değil, büyük olacak. Küçük eşit değil, büyük eşit olacak arkadaşlar. Her tarafı eksi 2'ye bölüyorum. Burası 13 yaptı. Büyük. Buradaki eksi 2'ler gitti. X büyük eşit eksi 2 yaptı arkadaşlar. Aslında direkt şuraya da şöyle yazsak olurdu. Pardon. Buraya ben 4 bölü eksi 2 yazayım. Sonra burası eksi 2 olsun. Tamam. Şimdi bu yazdığım eşitsizliğin aynı anlama gelen farklı ifadesi neydi arkadaşlar? Şu şekilde ifade edebiliyordum ben bunu. Çözüm kümesi isteniyor bizden. Sol tarafta eksi 2 var ve eksi 2'nin olduğu tarafta küçük eşit var. O yüzden burada kapalı parantez kullanacağım. Sağ tarafta küçük işareti var. O yüzden burada açık parantez kullanacağım. Yani cevabım C seçeneği olarak karşıma çıkıyor. Devam edelim.
Aşağıda bir halter şampiyonasında dereceye giren 3 sporcu ve kaldırabildikleri ağırlıklar veriliyor. Birinci Naim Süleymanoğlu olmuş, 192 kilogram kaldırmış. İkinci Halil Mutlu 4x eksi 24 kilogram. Üçüncü Vasili Alekseyev 176 kilogram kaldırmış. Aynı ağırlığı kaldıran halterciler olmadığına göre x'in en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi birinci olan Naim Süleymanoğlu en fazla ağırlığı kaldırmış. İkinci olan ondan biraz daha az ağırlık. Üçüncü olan ise en az ağırlığı kaldırmış. O zaman şöyle diyebilirim arkadaşlar. 4x eksi 24 kilogram ağırlık 176 ile 192 arasında olmak zorunda. Tamam mı? Bunu sporcuların derecelerinden anlayabiliyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü diye yazmışlar. Şimdi aynı ağırlığı kaldıran halterci yok. O zaman hiçbirinde eşitlik kullanamayacağım. 176 4x eksi 24'ten daha küçük olacak. 4x eksi 24 de kimden küçük olacak? 192'den küçük olacak. Aynı ağırlığı kaldıran halterci olmadığına göre ibaresi olmasaydı küçük eşitte kullanabilirdim soruyu çözerken. Tamam. O yüzden burada böyle yazdığı için arkadaşlar eşitlik sembolü kullanamayacağım. Kolay sorumuz. Ne yapıyorum? Eksi 24'ü bir sağ bir sola atacağım ve ortada 4x yalnız kalacak. Pardon. Burası ne yaptı arkadaşlar? 200 yaptı. Ortada 4x var. Burası da 216 mı yaptı? Bana x lazım. Her tarafı 4'e bölüyorum. Burası 50 yaptı. Burası x yaptı. Burayı da 4'e bölersek arkadaşlar ne yapar? 54 yapar. Buradan da cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bu da değişik bir soru. 6 litre kapasiteli bir sürahinin içinde bir miktar su vardır. Arkadaşlar görüyorsunuz suyumuz 3 ile 4 arasında değil mi? 3 litre ile 4 litre arasında. İçinde 24 litre su bulunan bir kazanın içinden her seferinde şekildeki miktarda olmak üzere 5 kez su alınıyor. Buna göre kazanda kalan su miktarının hacmi litre türünden kaç farklı tam sayı değeri alabilir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar kazanımızda 24 litre su var başlangıçta. Ve sürahideki suyun miktarına da ben x diyorum. Tamam mı? Diyor ki bana kazandan her seferinde bu sürahideki miktar kadar olmak üzere 5 kez su alınıyor. Sürahideki miktara ben x dedim. Su miktarına x dedim. 5 kez bu şekilde su alınırsa 5 çarpı x'ten kazandan 5x su alınmış olur. Kazanda başta arkadaşlar 24 litre su vardı. O zaman kazanda kalan su miktarı ne olur? Yazıyorum. Kazanda başlangıçta 24 litre su vardı ve içinden 5x su aldığıma göre 24 eksi 5x su kalmış olur. Bana zaten sorulan arkadaşlar bu ifadenin kaç farklı tam sayı değeri alabileceği. Şimdi x'e gelecek olursak sorunun başında da demiştim ki x 3 ile 4 arasında bir değer değil mi? 3 litre ile 4 litre arasında. O zaman x için şöyle yazabilirim. Bana arkadaşlar burayı çözmem için gördüğünüz gibi eksi 5x lazım. Her tarafı eksi 5 ile çarpacağım bakın. Yalnız burası ne olacak? Eksi 5 ile çarptığım için yön değiştirecek. Yine yön değiştirecek. Bir düzenleyelim. Burası eksi 15 yaptı. Büyük. Eksi 5x büyük. Eksi 20 mi yaptı? Bir de 24 var. Her tarafa 24 ekliyorum arkadaşlar. Bakın. Buraya da 24 ekliyorum. Burası 9 yaptı. 9 büyük. Kazanda kalan su miktarı yani 24 eksi 5x büyük ne olacak? 4 olacak. Zaten bana arkadaşlar kazanda kalan su miktarının hacminin litre türünden kaç farklı tam sayı değeri alabileceğini soruyor. 9 ile 4 arasında hangi tam sayılar var? 8 var, 7 var, 6 var, 5 var. Yani 4 farklı tam sayı değeri bulunuyor. Devam edelim. X'in aralığı verilmiş. Ona 3x artı 1 ifadesinin en geniş değer aralığı soruluyor. Şimdi arkadaşlar x burada 3x lazım bana. Her tarafı kaçla çarpacağım? 3 ile çarpacağım. Önce şurayı bir yazayım. Biraz da boşlukla bırakalım şöyle. Her tarafı dediğim gibi 3 ile çarpıyorum. 3x'i elde etmek için bakın. Şunlar sadeleşti. Sol taraf 2 kaldı. Ortası 3x, sağ taraf 9. Bana bir de artı 1 lazım. Her tarafa 1 ekliyorum.
O zaman arkadaşlar sol taraf 3 oldu. Küçük eşit 3x artı 1 küçük 10. Benden istenen ifadenin en geniş değer aralığı ne? 3'ün olduğu tarafta küçük eşit olduğu için 3'te kapalı parantez, onun olduğu tarafta küçük işaret olduğu için burada da açık parantez olacak. Yani E seçeneği olarak bulacağım. Bu kadar. Devam edelim. Bu soru biraz daha detaylı. A'nın aralığı verilmiş. Bana 5 eksi 2A ifadesinin kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bana eksi 2A lazım ya, yani her tarafı eksi 2 ile çarpacağım. O zaman eşitsizlik yön değiştirecek negatif sayıyla çarptığım için. Önce şöyle bir yazayım. Tamam mı? Şimdi de her tarafı eksi 2 ile çarpıyorum bakın. Şöyle yapalım. Eksi 2 ile çarptığım için eşitsizlik ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Evet. Bu taraf 6 oldu. Büyük. Eksi 2a büyük eşit eksi 2 oldu. Bana bir de artı 5 lazım. Değil mi? O zaman her tarafa 5 ekliyorum. Düzenleyelim. 11 büyük 5 eksi 2a büyük eşit 3 oldu. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana kaç farklı tam sayı değeri vardır 5 eksi 2a'nın? Bu arada hangi sayılar var? 10 var, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3'te de dahillik var. 3 de dahil o yüzden. Kaç tane arkadaşlar burada? Gördüğünüz gibi 8 farklı tam sayı değerimiz bulunuyor. Devam edelim. Bir mağazadan kulaklık alan Fidan taksitle ödeme yapmak istediğini söyleyince satış görevlisi aşağıdaki sözleri söylemiştir. Şu an peşin olarak 120 TL öderseniz geri kalan ücreti 4 eşit taksitle ödeyebilirsiniz. Her taksit tutarınız 60 TL ile 80 TL arasında bir ücret olacaktır. Buna göre kulaklığın satış fiyatının TL türünden en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Şimdi arkadaşlar ben her taksit tutarına, yani her ay ödediği taksit tutarına, her taksit tutarına x diyorum. Tamam mı? Her bir taksit tutarına öyle diyelim. Her bir ödediği taksit tutarı, hatta buraya da öyle yazalım. Daha doğru olsun. Her bir taksit tutarı x TL. Şimdi satış fiyatına gelelim.
Diyor ki nasıl bir ödeme planı çıkarıyor? Önce diyor 120 TL peşin ödeyin. Tamam, bunu bir ödüyoruz. Sonra diyor ki geri kalan ücreti 4 eşit taksitle ödeyin. Ben taksitlere x TL dedim. 4 taksit ödersem 4x daha para ödemiş olmaz mıyım? Tamam. Yani satış fiyatımız ne? 120 artı 4x. Şimdi taksit tutarımıza gelelim. Arkadaşlar ben her ay ödeyeceğim taksit tutarına x dedim. Ve taksit tutarım 60 TL ile 80 TL arasında. O zaman şöyle yazabilirim. X 60 ile 80 arasında yazabilirim. Bana kulaklığın satış fiyatı soruluyor. Bana o zaman satış fiyatı da 4x var. 4x lazım. Her tarafı 4 ile çarpıyorum. Bakın çarpıyorum direkt. Satış fiyatını bulmak için bir de 120 lazım. 120 eklemem lazım. Çünkü burada 120 artı 4x diyor. Her tarafa 120 ekliyorum. Bunu ekleyerek yapalım şöyle. Burası ne yaptı arkadaşlar? 360. Şurası ne? Bizim dediğimiz satış fiyatı. Burası da 440 yaptı. Satış fiyatımız gördüğünüz gibi arkadaşlar B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.